Merhaba. Hatta günaydın diyorum. Sabahın saat 7'si. Bugün Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'dan hazır 3 tane evde yufkam vardı. Onlardan nefis bir semizotlu ve zeytinli. Şöyle semizotu harcım var. Başlarına topladım semizotlarını, güzel marine ettim. Soğanla, karabiber, sıvı yağ ve salçayla güzel marine ettikten sonra diğer taraftan da biraz zeytin vardı evde. Onları böyle iç çekirdeklerini çıkarttıktan sonra pul biber, maydanoz ve dereotuyla güzel marine ettim, süsledim onu lezzetlendirsin diye. Bugün nefis bir değişik börek yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir 6 tane parça yufkam var. Onlarla böyle değişik bir börek yapıyorum. Semizotlarım var demiştim size. Evet, böyle semizotlarım var. Onlarla güzel börek yapıyorum. Evet, yarım yufkayı böyle böldükten sonra içine semizotu harcımı düzelttikten sonra yanmaz kağıtta olan bir tepsim var. Oraya hepsini yavaş yavaş düzeltiyorum. Evet, 3 tane yarım yufkadan semizotulu böreklerimi bitirdim. Bunu da daha 3 tane yufkam var. Onları böyle zeytin, pul biberli nefis bir börek hazırlıyorum. Onları da böyle yavaş yavaş salıyorum arkadaşlarım. Ve onu da tepsime koyuyorum. Ve sonra sosum var. Ve böreklerim hazır. Bir yumurta, yarım şişe soda, yarım ayçiçek, yarım çay bardağı ayçiçek yağı, yarım çay bardağı yoğurt ve yarım çay bardağı sütten oluşan güzel sosum var. Onu da böyle üzerine yavaş yavaş sürmeye başlıyorum. Ve fırında 20-25 dakika pişiriyorum arkadaşlar. Evet, böyle güzel oluyor. Evet, fırında 20 dakika piştikten sonra semizotlu ve zeytinli hazır yufkadan oluşan böreğin böyle nefis nefis oldu. Harika oldu arkadaşlar. Çıtır çıtır. Şöyle sesi de duyuyorsunuz. Çıtır çıtır oldu. Evet, Ramazan Sözer'le Özel Tatlar'da görüşelim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Afiyet olsun.